Evet, bu dersimizde bazen bazı arkadaşlar soruyorlar. Yoğun trafiklerde debriyajı nasıl kullanmalıyız diye. Yoğun trafiklerde debriyajı kontrollü bir şekilde kaldıracağız. Araç hareket ettiği anda debriyajı sabitleyeceğiz. Ta ki önümüzdeki trafiğin tamamen açıldığını görene kadar. Şu an arkadaşımız kaldırıyor. Hareket etti, tuttu. Eğer önünüzde gidebileceğiniz bir alan yoksa debriyajı orada sabit tutarsınız arkadaşlar. Durduğunuzda da basarsınız tabii. Debriyajın tamamını bırakabilmeniz için yavaş yavaş kalkabiliriz. Debriyajın tamamını bırakabilmeniz için muhakkak devam. Hem yandan da göstereyim. Önünüzde gidebileceğiniz bir alan olması lazım. Şu an olduğu gibi bırakabiliriz. Gazı da kullanabilmek için aynı şey geçerli. Yani debriyajın tamamını bırakabilmek için yoğun trafiklerde bir, önünüzde gidebileceğiniz bir alan görmeniz lazım. Şu an var mı öyle bir alan? Yok. O zaman tamamını bırakamayız. Çünkü gidebileceğimiz bir alan yok gördüğünüz gibi. İki, gazı kullanabilmeniz için de, yani gazın tamamını sürekli kullanabilmeniz için de yine önünüzde gidebileceğiniz bir alan görmeniz lazım. Aksi halde araç hareket ettiği anda debriyajı sabitlersiniz. Zaten bir süre sonra gidip duracağınız için debriyajı orada sabit tutarsınız. Duracağınız zaman tam basarsınız ve frenle durdurursunuz. Şimdi tekrar kalkıyoruz. Gördüğünüz gibi önümüzde gidebileceğimiz bir alan yok. Tutuyorduk. Bastık ve durduk. Yani yoğun trafiklerde araç ilk hareket ettiği anda debriyajı sabitleriz. Gidebileceğimiz alan ne kadar mesela? Atıyorum 5 metre. 5 metre böyle gideriz. Tekrardan basıp debriyaja frenle durdururuz. Şu an olduğu gibi. Kısa kısa. Yani debriyajın bir kere daha söylüyorum tamamını bırakabilmek için. Genelde bu tip yerlerde gaza basıp debriyajın tamamını bırakamazsınız. Çünkü öne doğru bu sefer araç sert bir hareket yapar. Hızla gider. Soldan gideceğiz. Şu beyaz arabayı takip edelim önümüzdeki. Biraz daha sollu. Belki yanımızdan geçmek isteyen olabilir.
Şu ana kadar yaptığın bütün kalkışları nasıl yaptın?
Kontrollü.
Yani debriyajın tamamını bıraktın mı?
Debriyajı tamamen kaldırmadım hayır.
Kaldırmadın. Kaldırabilmek için önde
Aracın
gidebileceği bir alan olması lazım, değil mi? Net ve müsait bir alan olması lazım. Halbuki bir süre sonra duracaksan tamamını bırakmana gerek yok. Yani gazı neden kullanmıyorsun çok fazla? Tabii ki kullanıyorsun ama çok fazla kullanmamanın sebebi ne? Ya da sürekli kullanmamanın? Çünkü birazdan yine duracaksın.
çünkü önde bir araç var ve yine duracağız.
Yani gazı da kullanabilmek için önümüzde gidebileceğimiz net bir alan olması lazım. İyi dersler. İyi dersler. Büşra. Evet, devam ediyoruz. Hala trafikteyiz. Büşra kaçıncı dersin?
4 hocam.
4. Seni çekmiyorum. Gizlisin. 4. Ve gayet güzel trafikte alıştın. Aslında trafik şuna alıştırır seni. Ayağını debriyajda daha rahat kullanmanı sağlarsın. Daha rahat debriyaj kullanırsın.